Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle en çok kazandıran slot oyunları, Türkiye'de popüler slot oyunları başlıklı içerikte, Türk oyuncular arasında son dönemde en çok ilgi gören yedi Slots online casinosunda nasıl daha bilinçli, daha kontrollü ve daha kazanç odaklı şekilde oynayabileceğinizden danışacağım. Burada gösterilen oyunlar sadece eğlence için değil, doğru stratejiyle T T B edildiğin ciddi kazanma fırsatları da sunuyor. Bu S B B D N videonun bütün hissesini değil kulak asmanızı M S L T görün. İlk olarak, online slot oyunlarında başarıya giden yolun sasını bankroll yönetimi teşkil edir. Yine hangi oyunu seçmeniz asılı olmayarak, V V L C öz bütçenizi müyyenleştirin ve ondan kenara çıkmayın. Bu, hem daha uzun müddet oynamağınıza, hem de uduş seriyalarını dirindirmeniz imkan verir. yedi Slots platformasında oyun çeşitliliği çok geniş olduğuna göre, burada pulunuzu düzgün bölmek sizi daha stabil ve daha təhlükəsiz oyun tecrübesine aparır. Slotlarda yazanmağın ikinci yolu, oyunun volatilitesini düzgün seçmektir. Yüksek volatiliteye sahip slotlar daha nadir ama daha büyük ödenişler verir. Aşağı volatiliteye sahip oyunlar ise daha tez ama kiçik M B L yumuşak gelire kazandırır. G R büyük uduş aktarırsınızsa, yüksek volatil oyunları seçebilirsiniz. G R daha stabil bir oyun tecrübesi istiyorsanız, aşağı volatil slotlar sizin için daha uygundur. yedi Slots'da her iki kategoriyada çok popüler oyunlar var. Onları videoda izleyebilirsiniz. Lav olarak, demo versiyaları istifade etmek çok önemlidir. Bir oyun sizin için uygun olup olmadığını real pul yatırmadan V V L test edebilirsiniz. Bu metot çoğu oyuncu tarafından unutulur ama silinne güçlü strategiyalardan biridir. Çünkü oyunun bonus struktürü, ödeniş etikleri, hususi simbolları V V L C D N anlaşıldığında real oyuna geçtiğiniz daha bilinçli kararlar verebilirsiniz. Ne çok unutulan ama ne güçlü strategiyalardan biri de bonus promosyonlarını istifade etmektir. yedi Slots platformasında yeni ve aktif oyuncular için mühtelif bonus paketleri mevcuttur. Depozit bonusları, pulsuz spinler ve hususi turnirler. Bunlar sizin real balansınıza tesir etmeniz daha çok oyun hacı elde etmeniz imkan yaratır. Bu da tabii ki kazanma şansınızı artırır. Siz de videonun altındaki linkten istifade ederek bu oyunları sınayabilirsiniz. Hususen de bu videoda gösterilen popüler slotları. Bir başka mesele ise odur ki, oyunda emosyonel davranmayın. Slot oyunlarında uduşlar ve itkil birbirini tabi şekilde vezedir. G R ardıcı olarak bitsiz turlarla karşılaşsınız. Bir az fasil vermek çok faydalıdır. Fasil etmeden devam etmek ekseri hallarda yanlış kararların verilmesinin sebebi olur. Online kazinoda ağıllı olmak, emosiyaları idare etmek ve strategiyanı bozmamak her zaman daha büyük kazanç getirir. Her bir slotun öz kaidesi ve öz tempi var.
Oyunları izleyip, hansı slotların daha çok bonus verdiğini, hansılarının daha çok S R F ettiğini görksiniz. Mesela bizi oyunlarda bonus roundu daha tez tez açılır. Bizilrin issas uduşlar normal spinlir gelir. Bunları nezere alarak oz oyun stilinizi formalaştırın. Bu, hem bütçenizi koruyur, hem de uzun müddet daha çok uduş elde etmeniz kömkedir. G R siz de yedi Slots platformasında ne çok kazandıran oyunları sınamaq istiyorsunuz. Videonun altındaki linkten istifade edin. Oyunlar burada nümayiş ettirdiğim kimi marajlı, dinamik ve yüksek potansiyellidir. Ister yeni oyuncu olun, ister tecrübeli, doğru yanaşma iyi vazanmaş tamamıyla mümkündür. Videonu sona kadar izleyiniz için teşekkür ederim. Bugün siz en çok kazandıran slot oyunları, Türkiye'de popüler slot oyunları mövzusu il bağlı hem faydalı strategiyalar, hem de daha ağırlı seçim etmek için lazım olan bütün malumatları çattırmaya çalıştım. G R daha çok belə məzmun istiyorsunuz. Kanalı izim kalın ve növbəti videoları kaçırmayın. Şansınız bol olsun ve unutmayın, videonun altında oyunu sınajdan keçir bilirsiniz.